Merhaba, bir haftayı daha geride bıraktık. Haftalar çok hızlı geçiyor, endeks hep yerinde sayıyor. Ama iki haftadır biraz kıpırdanma var. İki haftadır da artık e, sürecin sonuna gelmeye başladığımızdan bahsediyorum. Nitekim sekiz binin kapısına dayandık. Yani yedi bin iki yüzleri, yedi bin üç yüzleri gördüğümüz bir süreçte e, sekiz binin kapısına yeniden dayandık ve o kapıyı böyle ciddi ciddi zorlamaya devam ediyoruz. E, önümüzdeki haftada bu kapının diğer yarısında, yani sekiz binin üstünde e, hareket edeceğimizi düşünüyorum. En başta söyleyeyim, güzel bir e, hafta bekliyorum önümüzdeki hafta. E, çünkü artık önümüzde bir engel kalmadı. Gerçekten yukarı gitmemiz gerekiyor. E, beklentim e, özellikle iki haftadır bu şekilde. Geçtiğimiz haftada aslında iyi bir haftaydı ama pazartesi günü çok ciddi bir satış yedik. E, kalan günlerde onu toparlamaya çalıştık. E, bu haftada faiz kararına kadar e, fena olmayan bir haftaydı. Dün faizle beraber birazcık güç kaybettik. E, bir tık da fazla güç kaybettik. Bugün onun da geri alındığı, e, küçük zaman diliminde ekranda gördüğünüz gibi on beş dakikalıkta e, uzun bar boylarına şahit olduğumuz güzel bir geri dönüş yaşadık. Bugün de zaten e, sabahtan beri söylemiştim, açılış muhtemelen birazcık can sıkıcı olacak ama kapanışın pozitif olmasını bekliyorum demiştim. Bugün zaten hem grafik hem beklentilerimiz doğrultusunda çok güzel bir endeksi, çok güzel bir borsa gününü geride bıraktık. Her şey beklediğimiz gibi oldu. Sadece sekiz bin üzerinde bir kapanış bekliyordum ben. Net bir şekilde Twitter'da öyle ifade etmesem de, yani sekiz bin üzerinde olur demesem de gaza getirmemek için açıkçası çok net ifade etmemeye çalıştım ama belli olmuştur zaten. sekiz bin üzerinde kapatamadık. Ben pazartesi günü açılışın o civarlarda olabileceğini düşünüyorum. Zaten e, V O P'u da takip ederiz. Orada da alımların sürme ihtimalini düşünüyorum açıkçası. Şimdi e, endekste başlayalım. Endekse birazcık bakalım. Sonrasında hisse analizini yapalım. E, ve hafta sonu da bir istek hisse analiz videosu çekelim. İsteklerinizi yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. E, yorumda en çok tercih edilen, e, en çok yazılan isteklerden oluşan şöyle on beş yirmi hisselik bir e, videoyu hafta sonu sizlerle paylaşacağım istek hisse analiz videosu olarak. Bu hafta e, çok aktif bir e, paylaşım süreci olacak. Yani bol bol video, bol bol grafik zinciri de Twitter üzerinden paylaşmayı düşünüyorum. E, ben bir yandan eğitim setinin videolarını çekeceğim. E, bir yandan da bu paylaşımları yapacağım. Komple ekran başında olacağım bir hafta olacak. O yüzden bol bol paylaşım yapacağım. İsteklerinizi yazmayı unutmayın.
Finansal danışmanlık anlamında da hizmet almak isterseniz bana mail aracılığıyla ulaşabilirsiniz. edantes kripto et gmail nokta com e, mail adresim ve bir de e, şunu eklemek istiyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Nasıl abone olacağım derseniz bakın arkadaşlar, e, sayfama giriş yaptıktan sonra şurada e, abone ol butonu yer alacak. Bu ana sayfaya girdiğinizde şurada e, abone ol butonu yer alacak. Buraya tıklayarak ve bildirim zilini açarak kanala abone olabilirsiniz. E, bu da sevdiğim bir abimden gelen bir tavsiyeydi. Dedi ki nasıl abone olunacağını da göster, insanlar bilmiyor olabilir. Ee, onlara da ek bir yol göstermiş olursun dedi. Bir de onu göstereyim, göstermek istedim. Bilmeyen arkadaşlarımız varsa kanala nasıl abone olacağını ana sayfadan hemen sağ üst tarafta abone ol butonuna tıklayabilir diyerek bu aşamayı da e, geride bırakmış olalım. Başka ekleyecek bir durumum yok arkadaşlar. Şimdilik hisse taraflarına, yok pardon, endeks analizine geçebiliriz şimdi. Her neyse. Biz şurada güzel bir dip yaptık. Bakın şöyle birazcık da düşen bir çiz, e, düşen bir trendle böyle e, düşen dipler yaparak bir dip yaptık. Sonrasında kalkışımız, öğleden sonraki kalkışımız çok sert oldu. yedi bin sekiz yüz elli teması. yedi bin sekiz yüz ellinin zaten bir destek olduğunu söylemiştik. Milimetrik bir temas geldi buraya. Buradaki temastan sonra güçlenerek artan, yani bakın bir buçuktan üçe kadar gelen on beş dakikalık her mum yeşildi, e, güçlüydü ve sonrasında biraz konsolide olan yapı, affedersiniz, bu konsolidasyon sonrası yedi bin dokuz yüz elli ikiyi geçtik. Yukarıdaki kutuya milimetrik bir temasta bulunduk bakın. Bu milimetrik temas sonrası çok sert red yedik. yedi bin dokuz yüz elli ikiye bir iğne attık şu mumda. E, tepki aldık, şu yukarı doğru iğneyi gerçekleştirdik. Fakat tutunamadık. Sonrasında şunun iğnesinden tepki alarak yedi bin dokuz yüz elli ikinin üzerine yeniden attık. Buradaki kutu çok ciddi satıcılı çalıştı. Ee, onun satıcılı çalışması bizi buraya kadar ittirdi. Pazartesi günü şu kutunun üzerinde açılış yapabileceğimizi düşünüyorum. Ekstra bir haber akışı olmazsa. Ee, bu kutu üzerinde sekiz bin yüzde bir mücadelemiz olur diye düşünüyorum. Onu da hatta burada çizelim şöyle kabaca. Ben bunu daha sonra düzeltirim. Bakın bu da sekiz bin elli beş sekiz bin altmış bandına denk geliyor. Önce burayla bu uğraşırız. Burada çünkü iki tane tepe yapmışız. Sonrasında sekiz bin yüz bandıyla mücadele ederiz. Endeks açısından daha pozitif olacağımızı düşündüğüm bir haftaya giriş yapacağız. Bakın iki haftadır endeksin mumları yeşil. Çok ciddi, çok güzel, hacimli, güçlü yeşiller olmasa da iki haftadır endeksin mumları yeşil. E, bu da tabii ki güzel bir durum. Bir şekilde yukarı gittiğimizi gösteriyor.
Önümüzdeki haftada umarım daha güzel bir yeşille sekiz bin üç yüz sekiz bin dört yüz bandına bir atak yapacağız. Atak yapacağımızı ümit ediyorum. Yeni yıl öncesi yeni zirve düşüncemi yineleyerek, bu hala böyle düşünüyorum. Yineleyerek e, hisselere geçelim. Dolar bazdaki grafiğine de bakalım. Dolar bazdaki görüntü de şu şekilde arkadaşlar devam ediyor. Buradan kanal orta bandına bir hareket gelse iki yüz seksen beş dolar, iki yüz seksen beş iki yüz seksen altı dolar bandına geliyor ki burası da bir direnç olarak çalışacak bölge zaten. Şöyle bir alan. Burası satıcılı çalışmaya aday. Yani yaklaşık yüzde dörtlük bir alana denk geliyor. Buradan bir yüzde dörtlük bir yükseliş sağlarsak nerelere geliyoruz bakalım. sekiz bin üç yüz bandına geliyoruz. Bu da zaten bizim yükselen trend direncimiz olacak. Bakın şurası. Muhtemelen buraya denk geliyor. Ciddi bir direnç zaten. Yani aşağı yukarı diyelim. Bu da yüzde beşe denk geliyor da aşağı yukarı o bölgelere denk geliyor. sekiz bin üç yüz sekiz bin dört yüz bandı e, ciddi direnç. sekiz bin iki yüz bandı da direnç. Yani kurtlar sofrasına giriş yapıyoruz artık önümüzdeki hafta. E, gideceğimiz her yerde bir direnç silsilesi olacak. E, ama endeks görünümünün pozitif olduğundan da yeniden söz edeyim ve hisselere geçeyim. Smart Güneş. Yani o kadar güzeldi ki, ya o kadar tatlı bir hareket, o kadar iyi bir hareket ki Smart Güneş bugün beni bir gururlandırdı gerçekten. Dün uzun uzun Smart Güneş'in buradaki kutusundan bahsettim arkadaşlar. Önemli bir kutu dedim. Buraya geldiği zaman yakından takip edeceğim dedim. Çünkü bu kutu weekly F T R, yani haftalık F T R'ler e, her zaman denk gelmez ama denk geldi mi güzel hareketler sergileyebilirler dedim. E, ve müthiş de çalıştı. Milimetrik bir çalışma. Çalışma sonrası altmış sekiz ona bir hareket, üzerinde kalamayıp şuralarda bir kapanış e, Smart Güneş özelinde. Yani e, yok kap geldi, yok şirket geri alım yaptı, yok işte şu oldu bu oldu gibi e, durumlar söyleniyor. Evet, e, kap geldi, okey, fakat şuralarda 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 gelmeyen kapın şurada gelmesinin ya da şirketin geri almasının şurada olmasının e, tesadüf olmadığını sizlere söylemek istiyorum. Yani daha önce de söyledim. Haber fiyatı takip eder. Fiyat haberi takip etmez. Önce fiyatta görürüz biz bunları. Şu kısmın ben sonuçta dün biliyor muydum e, kap geleceğini, o olacağını, bunu nereden bileceğim? Hiçbir fikrim yoktu. Fakat fiyat bu bölgenin kıymetli olduğunu gösteriyor bana. Zaten haberler genelde böyle yerlerde gelir. Bakın nefis çalıştı. Milimetrik bir çalışma. altmış sekiz onun üzerinde kapatmış olsa ballı kaymak olurdu yani. Gerçekten feci bir olay olurdu. Ee, ama onu önümüzdeki hafta yapsa bile Smart Güneş'in e, toparlamasına söz edebiliriz. Döndü demek için erken, şu an sadece tepki aldı diyebiliyorum. Döndü demek için ben yetmiş bir T L üzerinde kapanış beklemeyi e, tercih ediyorum. yetmiş bir T L üzerinde kapanışta e, daha çok e, döndü ifadesini kullanabiliriz ama çok güzel bir tepki aldık Smart Güneş'ten. E, bizi gururlandırdığı için kendisine teşekkür ediyoruz diyelim ve bir sonraki hisseye geçelim. altmış sekiz on önümüzdeki hafta için direnç, bu bölgeyi geçmemiz gerekiyor. Astor, e, Astor'u bugün paylaştım e, kırılım seviyesini söylemek için ama ben de zaten kırılım yapacağına çok inanmamıştım. E, daha negatif bir görünüm sergiledi. Yine hızlı toparlayanlardan birisiydi. Ee, yeşil bir mum verebildi. Birçok hisse kırmızıda kaldı. Gerçi BIST otuzun çoğunluğu yeşildi ama e, kırmızıda kalan da çok hisse vardı. Şimdi Astor'daki sıkışma devam ediyor. Gördüğünüz gibi zaten. Aşağıda yüz on bir T L, yukarıda pazartesi günü yüz on yedi buçuk T L. Yani artık kırılım seviyemiz o kadar aşağılara indi ki e, ben bu hafta bir karar anı olur diye düşünüyordum. Bu hafta iki kere bakın bir, iki red yedik bu çizgiden. Önümüzdeki hafta artık kaçarı yok gibi gözüküyor. Yani ya yüz on T L'leri dibe inecek, sonraki haftayı bekleyecek. Zaten sonraki hafta zamansal bir kırılım, mecburi artık kırılım geliyor. Ama ben önümüzdeki hafta endeksin de iyi olacağını düşündüğüm için artık burada bir karar verilir diye düşünüyorum. Son ana kadar bekliyor gerçekten Astor. Ee, bakalım önümüzdeki hafta neler yapacak. Yukarıda yüz on yedi buçuk, aşağıda yüz on bir T L dip seviyesi olarak izlemeye devam edeceğiz. Alfas, Alfas'a ne söylesem az kalır. Bugün de tutundu. Bugün de kapanışa doğru gelen alımlarla yüz sekiz dokuzun üzerinde kapanış yaptı. Bakın buradaki tutunuşu nefis, mükemmel tutunuyor. Burayı yavaş yavaş kendisine dip yapmaya başladı. Önümüzdeki hafta Alfas'tan daha seri hareketler gelebileceğini düşünmeye başladım açıkçası. Çünkü şuraya tutunuşu çok güzel. Gün boyu o kadar eksileri görüyor ki diyorum Alfas'ı kaybettik gibi. Kırmızı kutu altında kapatacak diyorum. Ama dört gündür bakın bir şekilde kapanışa doğru gelen alımlarla bu seviyenin üzerinde kapatmayı başarıyor. Bunun çok değerli ve tesadüfi olmadığını düşünüyorum. O yüzden önümüzdeki haftada Alfas'ın bir toparlama hareketi içerisine girebileceğini düşünüyorum. Aşağıya da bolca iğne attık, bolca likidite topladık. Artık yukarı doğru bir hareketimiz başlasın Alfas'ta. Yakinen takip etmeye devam edeceğim. yüz sekiz nokta dokuz altındaki kapanışlar tabii ki hala can sıkmaya aday. yüz T L altına dahi götürebilir. O yüzden buraya tutunmamız şart. Şimdilik iyi gidiyoruz. Umarım devamını da yaparız. Aselsan, Aselsan nefis. kırk dört T L üzerindeki Aselsan yoluna devam ediyor. kırk sekiz T L'lere geldik. Yani burada yola devam. Başka herhangi bir durum yok.
Çok nefis bir şekilde, harika bir şekilde yoluna devam ediyor. Yani şöyle bir direnç çizsek fena değil. Bakın şurada bir ihlali olmuş ama bunu da üstünde kapatmışız. Yola devam eden güzel bir Aselsan var önümüzde. kırk dört T L üzerinde olduğu sürece de, e, tutmaya devam diyorum. Europower, Europower kırmızı kapatanlardan birisi. E, majör desteğinin hemen üzerinde tutunmaya çalışıyor, mücadele vermeye çalışıyor. E, son üç gün özellikle kötüydü bugün, e, bu hafta. Diplere doğru geldik. E, şuradaki ufak kırılımı yaptığımızda birazcık rahatlayacağız diye düşünüyorum burada. Bu da yüz seksen T L seviyelerine denk geliyor. Önümüzdeki hafta için bunu takip edeceğiz diyelim ve devam edelim. Kontrolmatik orada da kapanışa doğru bir kap geldi ve o kapla beraber şu çizgi üzerinde tutunmayı başardı. Bakın bu çizgi güzel, önemli ve değerli bir çizgi. Ee, daha önce buranın likiditesi alındıktan sonra hızlıca iki yüz doksan dört hata gelmişti. Yine bir likidite alımı gerçekleşti. Yine iki yüz doksan dörde bir atak gelecek mi diye takip ediyorum. Çok buralarda kaldı Kontrolmatik. Ee, orada da yavaş yavaş bir toparlanma gelebileceğini düşünüyorum açıkçası. Likidite alım hareketi de çok güzel. Pazartesi günü şu grafiğe bence yeşil bir mum yakışır diye düşünüyorum arkadaşlar. Destek olarak iki yüz altmış dört T L'yi değerlendirebilirsiniz. Türk Hava Yolları dirençte, bakın kutular ne kadar güzel çalışıyor ya. Vallahi harika çalışıyor. Ee, böyle sanki evlatlarım üniversite kazanmış gibi bir duyguya kapılıyorum kutular güzel çalışınca. Ee, satış, temas, satış, düşüş onayı, satış. Yani şu kutuya gelsek buradan bir yukarı hamle, e, yapılabilir gibi gözüküyor ama sanki o kutuya gelmeden yukarı hamlesini başlatacak gibi gözüküyor Türk Hava Yolları. iki yüz altmış dokuz yetmiş beş üzerindeki kapanışlarda yola devam ederiz. Tamamen burayı bekliyoruz arkadaşlar. Dinleniyor. Normal sert geldik bakın. Çok güzel geldik buralara. Dinlensin. Ee, iki yüz altmış dokuz yetmiş beş üzerinde yeniden bar boylarının uzama ihtimalini, e, kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Bir problem yok. Yeo Teknoloji. Yeo Teknoloji de bugün aşağı güzel bir iğne attı. Ama kutuda tutunmayı başardı. Yani şu yükselen trendini aşağı kırdı fakat kutumuz olduğu için, e, o beni bir tık rahatlatıyor. Bakın milimetrik bir kapanış yaptı o da. E, buradan aldığı güçle yeniden trend çizgisi üzerine atabileceğini düşünüyorum. O yüzden bu seviyeyi takip ediyorum Yeo Teknoloji üzerinde. Pazartesi günü hızlıca iki yüz yirmi sekiz iki yüz yirmi dokuz üzerine atarsak güzel olur. Hı-, hızlı bir şekilde toparlamış oluruz Yeo Teknoloji'de. Miatk, Miatk dünkü hareketi tepki olarak kaldı.
Ee, ve bugün kutunun altında kapattı diyebilirim. Yani çok milimetrik bir hareket. O yüzden bence pazartesi günü yine bir takip etmek lazım. Nasıl bir hareket yapacak diye. E, çünkü kırk üç seksen iki, kırk üç yetmiş altı çok milimetrik. E, şu an bir tık daha olumsuza yakın ama söylediğim gibi pazartesi günü durumu daha yakından izlemek gerekiyor. Şurada şöyle bir yapı var bakın. Bunun da hala üzerinde olduğu için bence pazartesi günü de M I A Teknoloji'yi takip etmek önemli. Pazartesi günü gelecek e, sıfır buçukluk bir kırmızı mum bile e, sıkıntıların boyutunu arttırır. Çünkü şu an yüzde altmışa kırk olumsuz bir görüntüsü var M I A Teknoloji'nin arkadaşlar. Akbank, Akbank'ta range'in üzerine attık. otuz bir elli dört üzeri kapanış geldi. Doğal hedefimiz otuz beş T L'dir diye düşünüyorum. Sol tarafta çok ciddi bir direncimiz de yok açıkçası. Boşluk var biraz. Biraz daha seri gidebiliriz. Bugün bankalarla ilgili pozitif haberler de düştü. Bunların sağlam bir karşılık bulması önümüzdeki hafta belki biraz önce olabilir bankalar bu haberler nedeniyle. otuz beş T L'ye de hızlı giden bir Akbank görürsek hem endeks açısından hem Akbank açısından çok pozitif olur. otuz bir elli dört arkadaşlar desteğimiz olarak çalışmaya devam edecek. Bülbüloğlu artı dört ve gelen kırılımla çok temiz bir hareket yaptı. Ee, buradan bir tık daha serileşmesini bekleyebiliriz önümüzdeki hafta. yüz on sekiz buçuk önemli bir direnç. Sonrasında da son zirvemiz artık yüz otuz bir T L, yüz otuz T L önemli bir direnç olacak. Bülbüloğlu <clears throat> güzel kırılım. Ee, pazartesi günü seri sert hareketler yap- yapabilir, yapmaya aday. O yüzden dikkatli takip etmek lazım. Bülbüloğlu'nu severiz bildiğiniz gibi. Bir tık da hızlı geçiyorum arkadaşlar. Geç oldu çünkü bugün birazcık e, geç kaldı video yayınlamak için. Doğuş bugün çok gereksiz sert bir düşüş yaşadı. Aşırı gereksiz sert bir düşüş. E, koptu adeta. E, yani Doğuş'ta bezdirebildikleri kadar bezdiriyorlar açıkçası. Bakın Ağustos'tan e, Kasım'a kadar bir akümülasyon süreci. Yani gittiği zaman çok sert gideceğini düşünüyorum. Bu akümülasyonun çünkü sert patlayacağını düşünüyorum. Bakın şuradaki akümülasyona da benziyor. Daha uzunu. Bak kopuşlar geldi burada da. E, akümüle akümüle sonra yüz kırk beş T L'lerden üç yüz T L'lere giden, üç yüz elli T L'lere giden e, bir atak. Şimdi de iki yüz kırk yedi nokta yedi desteğimize çok yakınız. E, buralardan bir tepki bulmayı bekleyeceğiz açıkçası. Yani Doğuş ben benim düştükçe ekleme yaptığım bir şirket açık söylemek gerekirse. E, sabırla bekleyeceğim ben bunu. Düştükçe diğer şirketlerden aldığım karlarımla ekleme yapacağım. Güvenim çünkü gerçekten fazla. O yüzden beni çok yaralamıyor. E, ama sahiden yani en çok beklediğim şirketlerden biri e, olacak gibi gözüküyor Doğuş'ta. Bir türlü o hareketini yapmadı. Dirençten kaç kez reddedik yani bu süreçte bakın. altı yedi kez reddedik. Hiçbir seferinde kırılımını yapamadı. Ee, umarım o da hızlıca toparlanma sürecine girer diyelim. Devam. Kale Seramik. Kale Seramik de yani bar boyları o kadar küçüldü ki bazen iğneden ibaret oluyor ee, hisse. Şurada bayağı bir birikim yaşadı. Çok büyük bir birikim yaşadı. Ee, artık burada da bir ufaktan bir bobin, yani böyle kötü bir bobin, e, zayıf bir bobin oluşturmaya başladım diyebilirim. Yani bu hareketleri e, genelde bu kadar sıkışmayı sert bir yukarı e, mum takip edebilir e, Kale Seramik'te. O yüzden dikkatli takip etmek, dikkatli izlemek gerektiğini düşünüyorum. seksen beş yetmiş beş direncimiz, e, yetmiş dört ve yetmiş, evet yetmiş dört T L desteğimiz. yetmiş dört T L'yi koruduğumuz müddetçe ben seksen beş yetmiş beşe bir atak daha gelebileceğini düşünüyorum Kale Seramik'te. Bu kez de burayı kırabiliriz ee, ve yolumuza bakabiliriz diyebilirim. B İ M, B İ M üç yüz yirmi iki T L direncine çok yaklaştı. Hatta üç yüz yirmi üç T L diyebilirim. Çok yaklaştık. Usul usul ilerliyoruz. üç yüz yirmi üç T L'nin kırılımı ile beraber de şu üç yüz yetmiş beş üç yüz seksen bandındaki atağımıza e, başlayabiliriz. Güzel bir hareket yaptı bugün. E, hızlı toparladı. üç yüz yirmi iki nokta dokuz üzerinde daha da rahatlayacağımızı düşünüyorum B İ M'de. Bu direnci takip edebilirsiniz. Kimtex. Kimtex'teki kırılım sonrası güzel bir fake daha geldi. Burada da e, her hareket fake olarak kalmaya devam ediyor yani Kimtex'te. E, nereye kadar bunu bu şekilde sürdürecekler çok merak ediyorum. Desteğimiz altmış sekiz seksen beş. E, destek üzerinde kalmaya devam ediyoruz. Yeni bir kırılım için, yeniden kırılım için e, yetmiş bir yetmiş beş kırılımını takip edeceğiz önümüzdeki hafta. Bu da e, Doğuş'la beraber e, sabrın artık son limitlerinde takılan şirketlerden birisi. Taten, Taten kırk bir altmışı geçemediği müddetçe negatif kalacak. Bakın şuradaki ufak bir yükseleni de aşağı kırdı. Şu destekte tutundu. otuz sekiz otuz dokuz T L desteğinde tutundu. Yani Taten'de kırk bir altmışın geçilmesi lazım. kırk bir altmış geçil, geçilmediği müddetçe baskı devam edecek şirkette. Ee, kaç kez reddettiğimize bakın. Burada artık tek yapılması gereken iyi bir sert bir mumla kırk bir altmışı geçmek. Sonra kırk dörtlü seviyeler önemli. Burayı da geçince zaten direkt olarak çok hızlı bir şekilde ellilere gideceğimizi düşünüyorum. Tatlıpınar Enerji'de. C V Enerji. C V Enerji'de bugün kutuya net bir tepki daha geldi. Net bir temas daha geldi, özür dilerim. Fakat bir tepki de aldık. Likiditesi de alındı aşağıdaki kutunun.
Artık burada da bir toparlanmanın devamını görmemiz lazım. Yani hisseler o kadar çok ezildi ki gerçekten arkadaşlar. Ee, yani endeksin bugün Twitter'da da yazdım. Endeksin bir yukarı gitme hazırlığı var ama götürmeden yani hisseleri olabildiğince ezmeyi, insanları olabildiğince stoplattırmak, e, satış yaptırmak tarafında bir baskı oluşturmayı e, çok iyi yapıyorlar. İnsanların artık bıkıp pes etmesini ve yukarı giderken ne kadar az kişi gidersek o kadar iyi gideriz kafasında hareket ettiklerini görüyoruz. Ee, burada da artık yani yıldırmanın son demlerindeyiz. Ee, takip etmeye devam ediyorum C V Enerji'de. GESAN, yani GESAN yıldırma operasyonunun başkomutanı GESAN. Yani en önde gideni, bayrak sallayanı yani. GESAN ee, yeniden bir likidite alımı. Yani geldi gitti yeni yine seksen iki altmış beşin üzerinde kapattı. Tutunmaya devam ediyor. Yani enerjilerden artık bir tepki gelmesi lazım. Bugünkü Smart Güneş tepkisi gibi bir tepki gelmesi lazım. Hepsi o kadar sıkıştı. O kadar böyle ufak alanlara e, hapsoldular ki güçlü desteklerdeler. Artık hani böyle bir e, kafayı kaldırmaları lazım gerçekten. İşte grafikleri siz de görüyorsunuz. Gerçekten hepsi böyle dipte önemli desteklerde harekete hazır şekilde bekliyorlar. E, yani umarım bu hareket destekleri kırma şeklinde olmaz da e, destekten tepki alıp yukarı zıplama şeklinde olur. Yani endeksten pozitif beklentim olduğu için burada da daha pozitif tarafta olduğumu söyleyebilirim. Dardanel sevdiğim şirketlerden birisi Dardanel. Ee, şöyle güzel bir üçgeni var. Aynı zamanda dolar bazlı haftalık grafiğinde çok güzel görüntüler var. Paylaşmıştım zaten Twitter'da dün veya ondan önceki gün. Ee, bugün kırılım gelmesini bekledim ama e, gelmedi. Yani pazartesi günü bir altı on beş üzeri kapanış bekleyeceğiz Dardanel'de. Sonra da son zirveye doğru bir atak, altı seksene doğru bir atak. E, haftalıktaki dolar bazlı grafiğini de göstereyim arkadaşlar size. O da benim çok hoşuma gitti açıkçası. Bakın yani iki bin yirmi birden mi geliyor? Evet, iki bin yirmi bir yılından gelen bir düşen trend, bol temaslı, güzel. Şurada da artık yükselen dipler yapılıyor. Bu da pozitif bir emare. Yani sıfır yirmi beş dolar üzerinde yapılacak kapanışlarla sıfır otuz sıfır otuz beş bandına kadar bir atak görebiliriz bence Dardanel'de. Ben gözüyle takip ediyorum. Ve T A V. T A V'da da bir sıkışmamız mevcut artık. Bakın. Pegasus bugün inceden tepki verdi. Ee, Türk Hava Yolları zaten gitti. Çelebi'yi takip ediyorum demiştim. Onun da grafiğini bugün paylaşacağım. T A V e, yine destekten tepki aldı. T A V'ın da artık yavaş yavaş e, endeks düzeliyorsa toparlanması ve bence zirve tazelemesi lazım. Ben T A V'dan bir zirve tazeleme hareketi bekliyorum direkt olarak. E, yüz otuz üç T L burada, yüz yirmi dokuz, yüz otuz üç T L arka arkaya dirençlerimiz. E, şu düşeni kırıp oraya hareket etmemiz lazım. yüz yirmi üç T L üzerinde kapanış lazım arkadaşlar. T A V havalimanlarında.
Diyebilirim. Burada da söyleyeceklerim bu kadar. Bir de halka arzlardan e, Reeder, Hatsan ve Gıpta'ya bakıp bugünü kapatalım. Hatta bir de K Z G O'ya bakalım. Şimdi K Z G O'da <clears throat> A S G O ile beraber benim son arzlarda beğendiğim iki tane G Y olduğunu söylemiştim. otuz elliyi kırdık. Üzerinde kapattık. Yeniden otuz üç sekseni deneyeceğimizi düşünüyorum. Artık otuz elli destek, otuz üç seksen direncimiz yeniden. Burayı da geçersek önümüz iyice açılacak. Ee, beğendiğim bir şirket olduğunu yineleyeyim, bir kez daha takip ediyorum. Reeder, e, Reeder'da e, yani fena bir görüntü yoktu ama fiyat birazcık e, durağan hale geldi. Bu yirmi dokuz doksan altı, yani otuz T L üzeri kapanış gelirse hızlanır demiştim. Şu ana kadar o kapanışı göremedik. Tam da destekteyiz şu an yirmi yedi yetmiş altı. E, burayı aşağı kırarsak yirmi beş T L'lere kadar bir gevşeme olabilir. yirmi dört sıfır sekiz ise ana destek, majör destek. Yani bunun üzerinde kaldıkça fiyat bir tak, bir tık pozitifliğini korumaya devam edecektir. Ee, ama yukarıda otuz T L geçilmeden yeniden sert yükselişler bence beklemeyelim. Birazcık daha sabırlı olalım derim ben. Tarkim'e de bakayım hadi. Ee, Tarkim'de sert bir hareket yapıyor, kutuya geri geliyor. Sert bir hareket yapıyor, kutuya geri geliyor. Ben kutudaki akümülasyonunu açıkçası sağlıklı buluyorum. Çünkü önemli bir kutu olduğunu düşünüyorum. Sert bir hareket gelmeden önce kutu bence mal toplamak için oldukça güzel bir yer. Kutu içerisinde de altı yüz altmış T L'nin, e, ekstra bir destek olarak çalıştığını görüyoruz. Yukarıda ise yedi yüz elli altı T L'nin direnç olarak çalıştığını görüyoruz. yedi yüz elli altı T L'nin kırılımı gelirse sekiz yüz dokuz yüz bantlarına seri hareketler gelebilir. Aşağıda da altı yüz altmışı korumak önemli. Kutunun seviyesi zaten dipte altı yüz üç T L. Reeder'ı anlattım. Hatsan'a bakayım. Hatsan yukarı atak yaptı ama yemedi maalesef. Yeniden bir e, satış yedi kutuya yakın bir noktadan. Aşağıdaki kutu e, Smart Güneş'te olduğu gibi takip edebile-, takip edeceğim bir yer. Önemli bir yer. Alım bulabileceği bir yer. E, buraya gelirse reversal bir mum bekleyeceğim. Veya bir dönüş yapısı yapacak mı? Onu bekleyeceğim. Tabi gelir mi gelmez mi onu bilmiyorum. Ya da altmış sekiz sıfır beş üzeri kapanışını bekleyeceğiz. Ve son olarak gıpta. Gıpta da kutu üzerinde tutundukça yeşil kutu hedefidir demiştim. Aynı şekilde arkadaşlar aynı durumda takibe devam ediyorum. Kutuyu tuttukça bakın ne kadar güzel tepki aldı. Yeşil kutu direncine kadar hareket edecektir. Yeşil kutu üzerinde kapanışlarda da zirve tazelemek isteyebilir gıpta. Bu şekilde söyleyebilirim. Ee, ve hadi Demir Gıda'ya da bakalım. <laughs> Yani Demir Gıda, D M R G D. Ee, bakın arkadaşlar Fibo'yu aşağı kırdık. Bu hareket düşüşün onayı olarak kalabilir. Eğer kalırsa şu kutuya on beş altmış üç on altı sıfır üç kutusuna bir düşüş gelebilir. Ee, ama eğer düşüşün onayı değilse acilen on yedi yirmi beş üzeri kapanış yapmamız lazım. Yapamadığımız takdirde bu kutuya geliriz. Ee, Yaptığımız takdirde de şu kutuyu zorlamaya başlarız. Bu kutu üzerinde kapanışlar da bence yeni zirve yaptırabilir arkadaşlar fiyata. Kısaca böyle dört beş tane, üç altı tane hatta arıza da bakmış olalım takip ettiğimiz şirketlerden. Bazılarıydı bunlar da. Onlar hakkında da fikirlerimi beyan etmiş olayım kısa kısa. Zaten istek hisselerinizi yazın. E, detaylı bir şekilde orada da bakacağım. Bu e, söylediklerimi, baktıklarımı da Twitter'da grafik olarak da paylaşacağım sizlerle. Orada da daha detaylı şekilde konuşuruz. İstek hisselerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi e, ve beni Telegram ve Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Mutlu hafta sonları diliyorum. Umarım önümüzdeki hafta yemyeşil bir piyasayı konuşmak üzere her akşam burada buluşuruz. Görüşmek dileğiyle.